Efendim e, gelen e, dinleyicimiz cennet cehennem dedi. Yani yaratılmış var. Fakat dedi e, bazen dedi soruluyor. Adam çok az yaşıyor, cehenneme gidiyor mesela. Şimdi İmam Rabbani Kuddise Sirruhu zihinlerde yani soru işareti bırakmayacak şekilde bunun cevabını çok güzel açıklamışlar.
Soruyu tekrar edelim isterseniz. Yani bir, bir insanın ömrü ne olabilir? yetmiş seksen sene diyelim.
Ha ha.
seksen senelik ameliyle sonsuz cehennemde kalıyor. Yani seksenle sonsuz adaletsizmiş gibi oluyor.
Sonsuz cehennemde kalacak gibi oluyor. Bunu, bu soruya, bu soruyu önceki asırlarda sormuşlar. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Mektubat kitabında bunu açık net bir şekilde yazmış. Mülk Cenab-ı Hakk'ındır. Niye böyle yaptı? Kimse hesap soramaz. Fakat buyuruyor. Orada bir izahat da var. Yani Allah-u Teala'yı inkar eden, Allah-u Teala'nın dinine karşı gelen, yani yetmiş seksen sene, yüz sene, önceki asırlarda mesela beş yüz sene, bin sene, iki bin sene yaşayan da var. E ne kadar ömür verilse versin, orada bir ifade kullanıyor İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri. Allah Teala bunlara sonsuz bir ömür verseydi sonsuz olarak kafir kalmaya niyetliydi bunlar. Cezalar da bunun için sonsuzdur buyuruyor. Yani sadece elli altmış senenin değil. O e, Allah-u Teala'yı inkar ve küfrü. Efendim işte hani tereddüt ediyor. Zaten tereddütü biraz gayreti varsa Cenab-ı Hak ölmeden önce onların önüne fırsat çıkartıyor. Hatta kafirlerden, kafirlerin arasında olduğu halde bu şekilde birazcık araştırma yapan e, son nefes yani vermeden önce iman ediyor. İmanını açıklamadan bile ölüyor. Kafir mezarlığına gömülüyor ama imanlı. Bunu kimse bilmiyor. Allah-u Teala ile kendisi biliyor. O yarın cennete gidecektir tabii ki. Öyle olanlar. Öyleler var mı? Var tabii. Nice Müslüman mezarlığına gömülüp de ismi Müslüman olduğu halde İslamiyet'te hiçbir alakası kalmamış, imanını kaybetmiş. Öyle e, olanlar olduğu gibi kafir memleketlerinde yaşadığı halde araştırmalar neticesinde yani kalbi İslamiyet'e ısınmış, İslamiyet, e, İslamiyet'i kabul etmiş fakat bunu izhar edebilecek, yani herkese duyurabilecek ortam bulamamış veyahut da zaman bulamamış diyelim.
Ortam bulamıyor.
E, o da aynı şekilde kafir mezarlığına gömmüştür ama ahirette imanlarla beraber olacak. Dolayısıyla İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu az da yaşasa, çok da yaşasa sonsuza göre yüz senede olsa, beş yüz senede olsa netice itibariyle sonsuz yanında bir kıymet ifade etmez o beş yüz senede, bin senede. Bunlara Allah-u Teala sonsuz olarak dünyada kalma, dünyayı öyle yaratsaydı bunlar sonsuz olarak kafir olmayı murad etmişlerdi. Dolayısıyla cezalar da sonsuzdur buyuruyor.
Kaldı ki Allahü Teala zaten haber veriyor.
Evet.
Yani cennetin ve cehennemin sonsuz olduğunu, dünyada ne yaparsak ona göre, ona göre yaşa o zaman.
Ama bütün buna rağmen tercihini yine o küfre şey yapıyor ve e, sonsuz cehennemi bildiği halde yine aynı şekilde inat ediyor.
Tercihini küfre kullanıyor.
Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin buyurduğu gibi demek ki bu dünyada sonsuz kalsa yine sonsuz olarak inkarına devam edecek. Cezası da bunun için sonsuz.